Efendim merhaba, yeni bir edebiyat bülteninde daha sizlerle beraberim. Bugün size daha önceden tanıtmış olduğum Necmi Onur Beyefendi'nin başka bir kitabını tanıtacağım. Asker Cigarası Hikaye Kitabı. İçerisinde yirmi bir tane öykü yer alıyor bir e, kitabın. E, ve öyküler genellikle Anadolu'dan seçilmiş, içerisinde dram barındıran ama bir realiteyi de barındıran e, hikayeler, kurgu hikaye gibi durmuyor. Okuyunca insanı gerçekliğiyle saran hikayeler. Şimdi kısaca başlayalım. Asker Cigarası hikayemiz kapağında da gördüğümüz üzere e, kitabın tasarımı bir sigaraya benzetilmiş. E, çok güzel bir tasarım. Ben çok beğendim bu tasarımı. Görür görmez hemen sırf bu tasarımından <laughs> etkilenerek aldım. İsmi de güzel. E, efendim kitabın içerisindeki öykülerin yirmi bir tanesi de ayrı ayrı bir güzelliğe sahip. E, ilk Asker Cigarası hikayesinde e, köyde geçen bir hikaye. Üzüm topluyor insanlar e, ve babası üzümleri şehirde satarak evin ihtiyaçlarını gidermesi için oğlunu tembihliyor. Birkaç tane yedek eşek buluyorlar komşulardan. E, kapakta da görülüyor zaten. Dört tane eşek orada var. Şehre götürüp üzümleri satıyor. Ancak evin oğlu ne babasının sipariş verdiği asker cigarasını alıyor, ne annesinin işte e, mutfak ihtiyaçlarını, ne karısının taleplerini yerine getiriyor şehirden. Parayı götürüp karı kızla yiyor. Eve giderken de kara kara düşünüyor. Şimdi ben ne açıklayacağım babama, anneme? Hepsinin ayrı ayrı benden istekleri olmuştu. Annesini ve karısını çok önemsemiyor ama babasına da istediğin cigarayı bulamadım şehirde, cevabını veririm diyor. Pangaltı Hamamı diye bir hikaye var. Bu hikayenin en sonunda yer alan cümleden ismini almış. Cümle şöyleydi: ziyaret tamam, Pangaltı Hamam. Bu e, verem hastası olan bir kız var. Hastanede yatıyor. Annesi onu ziyarete gidiyor ve doktor annesine kızınızın et yemesi gerekiyor. Ben hademeye tembihledim, kızınıza et verecek diyor. Annesi de kızına soruyor, kızım et yiyor musun? Yok anne, zayıf diyor. Efendim bu kez de annesi hademenin yanına giderek Hademe hanım, Hademe hanım, kızıma neden et vermiyorsunuz sorusunu soruyor. Hademe ise çok seviyorsan etini evinden pişir, kendin getir cevabını veriyor. Aynı dakikalarda da karşı odadan başka bir veremli hastanın ölümü ardından çığlık sesleri yükseliyor. Üçüncü hikayemiz yüz altmış dokuz Rüstem hikayesi var burada. yüz altmış dokuz Rüstem hikayesi efendim bir çöpçü ve e, bir de onbaşı var. Yani çöpçünün şefi, sürekli çöpçüyü takip eden, burası valinin sokağı, güzel süpüreceksin, yaprak kalmayacaksın, kalmayacak diye mopping yapan bir onbaşı var. En son e, yüz altmış dokuz Rüstem kafayı yiyip valinin evinin önüne durup süpürmüyorum moduna giriyor. Onu anlattığı bir hikaye. Kötü Niyetler hikayesi dördüncü numaralı hikayemiz.
E, maddi ekonomik sıkıntılar yaşayan bir öğretmen var. E, ayın sonunu yetiştiremediği zaman evden sürekli eşyalar satılıyor ve sıra bir gün usturalara geliyor. İki tane ustura oğluna veriyor. Sabahtan usturaları götür yavrum, bunu berberlere sor, okula gitmeden sat diyor. Ama çocuk ne kadar berbere de sorsa o satamıyor ve usturalarla okula gitmek zorunda kalıyor. O gün de okulda bir arama var. Müdür ve müdür yardımcıları gelip öğrencilerin üzerinde zararlı eşya var mı diye arıyorlar ve çocuğa bir hafta uzatma, e, okuldan uzaklaştırma cezası veriyorlar. Çocuğu kötü niyetli buluyorlar. Aslında hiç kabahati bile yok. Beşinci hikayemiz Külüstür Muhallebici hikayesi. Hüzünle biten bir hikaye. Külüstür bir taksiye binip külüstür bir muhallebiciye kız arkadaşıyla buluşmaya giden şahıs geç kaldığı için acele eder. Yolda trafik kazasıyla hayatını kaybeder. Kız arkadaşı da olaydan tamamen habersiz. Ee, neden beni bekletiyor bu insan diye ona kızmaktadır. Altıncı hikayesi Su Yolu. Yine e, hüzünlü biten bir hikaye. Fakir bir insan var. Köyde geçen bir hikaye. Külüstür Muhallebici ise İstanbul Beyazıt'ta geçen bir hikayeydi. Efendim Su Yolu hikayemiz yine köyde geçen bir hikaye. E, köy ağası var. E, rahat rahat tarlasını suluyor. E, ancak tarlasını sulayamayan, suyun kendisine gelmesini arzu eden de bir insan var. O da fakir. Fakirler tabii suyu e, kesiyor. Fakir olan suyun kendisine akmasını talep ediyor ve suyun önünü tutuyor. Ağanın adamları geliyor. Fakirin kafasına bir kürek vurarak alnını yarıyorlar. Adam oraya baygın düşüyor. Ağanın adamlarının hiç umrunda olmuyor. İşlerine bakıyorlar. Komşular buluyor orada. Ee, bu şahsı, yaralı şahsı ailesine götürüyorlar. Ee, babası da sinirlenip kendi oğlunu yaralayan ee, bu insanlara tüfekle karşılık veriyor ve o ikisini de oraya seriyor tabiri caizse. Odunlar hikayesi, Odunlar hikayesi acı gerçekler içerisinde barındıran hikayelerden bir tanesi. Eşi askerde olup İstanbul'da geçen bir hikaye yine Haliç, e, Haliç boylarında. <laughs> E, tam semt vermiyor ama Haliç'ten bahsediyor. E, o, kocası askerde, çocuğu da ufak ama hasta bir çocuğu var. Kadının bir, bir kuruş parası yok, yiyecek yemek yok, e, ev soğuk, mevsim kış. Oduncudan daha önce para, odun, parasız odun almış ya da odun almış parasını ödememiş. Oduncu da bıyık, bıyıklarını vurarak bekliyor. Gülizar yine gelir odun almaya diye. Gülizar yine odun almaya geliyor mecburen. Ee, oduncu geçenkinin de parasını ödemedin diyor. Bu kez odunları istersen ben senin eve bırakayım diyor. Gülizar'ın bu durumda ise e, E, hoşnut değil. Evet, şimdi Cennet Sofrası hikayemiz dokuzuncu numaralı hikaye Ajlı Haydarpaşa'da geçiyor. Yine İstanbul mekan. Haydarpaşa Lisesi'nin orada geçen bir hikaye. Haydarpaşa Lisesi'nde yemekleri çöpe döken insanlar orada açlıktan kıvranan, ölmek üzere olan bir insan görüyorlar. Yemek vermek istiyorlar ama o e, kibritçi kız hikayesini hatırlatıyor. Kendi iş dünyasında cennet sofrası gibi bir sofrada yemek yiyor ama aslında açlıktan ölüyor. Ş'de hikayesi <laughs> Anadolu'dan İstanbul'a e, gelirken yolda geçen bir hikaye bu. Tren garında e, insanlar hayvan yüklemişler, koyun yüklemişler e, trene. Eskişehir'de de istasyonda bir kadın ama oynakça bir kadın diyelim. E, üç çobana ben de sizinle birlikte gidebilir miyim vagonda İstanbul'a diyor. Onlar da evet diyorlar. Efendim, e, olaylar biraz kızışıyor tabii tünelle girince tren. Sonra kadın ortadan kayboluyor. Hakim de bu üç çobana, kırk yaşın üzerindeki bu üç çobana nerede bu kadın sorusunu yöneltiyor. Onlar da haberimiz yok diyorlar. Karşı evdeki kadın hikayesi, yine kadınlar üzerinden gidiyoruz şu an. Kadın hikayesi ise İstanbul'a çalışmaya gelmiş bir e, doğulu işçinin e, karşı evdeki kadını seyrederken e, aşka gelip fark etmeden iskeleden düşmesinin e, hikayesi idi. Sigaramın Dumanı yine Anadolu'da geçen bir hikaye. Burada da e, harman zamanı, hasat zamanı eşekleri kaybolan bir aile var. Çocuğu yolluyorlar. Çocuk da gece boyu tabii harmanda beklemiş, uyumamış, uykusuz. E, öğle sıcağında eşek aramaya çıkıyor, yoruluyor, sıcak bastırıyor ve tren yolunda istirahat edeyim derken maalesef gelen trenin tren bunu fark etmiyor. Yolda da otlar motlar büyümüş olduğu için trenin altında maalesef can veriyor. Acı bir hikaye dedik. Karşı evde kadını anlattık. Sigaramın dumanını anlattık. Allah korkusu hikayesi yine Anadolu'da geçen, e, mekan olmayan ama Anadolu'nun içlerinden e, kopmuş bir hikaye. E, askere, kocası askere gitmiş bir hanım var. Efendim, e, İsmail kadının kocasının ismi ama kadının adı hiç al- alakası olmadığı halde İbrahim'le çıkıyor. Kocası askerden geldikten sonra ise bunun hesabını sormaya çalışıyor. Belediye vergisi efendim şehirde geçen bir hikaye. Köyde değil bu defa. Ee, burada da cambaz var, sirk var, ipin üzerinde yürüyen bir adam var, eşi var. Belediye vergisi için gelen insanlar var. Ödenecek para yok. Efendim.
Ee, güzel. Sonra e, cam, cambaz akşam hazırlığı için e, balyozuyla e, çadırın kazığını çakarken yanlışlıkla balyozu ayağına vuruyor ve yaralanıyor. Daha sonra akşam ipin üzerinde oynarken düşüp karısının gözleri önünde maalesef can veriyor. Kayışdağı suyumuz ise on beşinci hikayemiz. Kayışdağı suyu hikayemizde bir hanımefendi var. Bazen Kayışdağ'dan gelen sular bulanık oluyor. Efendi ne var bu sularda falan diye itiraz ediyor. Efendisi de yani kocası da Kayışdağı taraflarına bir gün yolu düştüğünde orada bizzat suyun kaynadığı yere doğru gittiğinde suyu bulandıran, suyun içine işeyen ufak çocuklar görüyor. <laughs> Kayışdağı suyu bu şekildeydi. Vapur kanepeleri açlıktan ve soğuktan kıvranan dışarıda yatan insanların polisin dövmesini, bekçinin vurmasını hiç aldırmadan ilk fırsatta vapurun kanepelerine uzanıp uyumak aşkı ile kış gecelerinde nasıl yanıp tutuştuklarını anlatan bir hikaye. Efendim, Torpil Dünyası yine çöpçüden bahseden bir hikaye. Ee, bir, ama burada bir attan ve bir at arabasından bahsediyor. Çöp İstanbul dışında bir yerde. Çöpler galiba eskiden o şekilde toplanıyormuş. Evin çöpçü diye de bir ses duyuyor evin çocuğu. Anne çöpçü geldi diyor. Annesi de diyor ulan bu bizim eski çöpçünün sesi değil, değişmiş galiba diyor. Hep beraber çıkıp bakıyor. Gerçekten de değişmiş. Nerede eski çöpçü diye soruyorlar. Yani çöpçü o da torpil buldu diyor. Nasıl torpil buldu? Memur mu oldu diye soruyorlar. Diyor ki hayır ne memur olma, şimdi ana caddeyi temizleyecek diyor. Bir üst caddeye geçti diyor efendim. Aa, Abdullah Çavuş'un oğlu hikayesi sona doğru bir hikaye. Uzunca da bir hikaye. Hmm, bu Abdullah Çavuş'un bir oğlu var. Fakirlik diz boyu köyde. Çalışmak için şehre gidiyor. Şehirde hastalanıyor. Eve geliyor, parayı kazanıyor ama evde de son nefesini veriyor maalesef o. Son yirmi birinci hikayemiz Allah mı o hikayesi. Bu da yine hikayenin sonunda yer alan bir cümleden başlığını almış bir hikaye. Burada da e, hastalığına köyünde deva bulamamış, doktor bulamamış bir insan İstanbul'a geliyor. Amcası oğluyla ya da dayısı oğluyla. Efendim, e, Haydarpaşa Garı yine sahnede. <laughs> Evet, Haydarpaşa Garı yine sahnede. Ee, çocuk orada ambulans bulmaya çalışıyorlar. Ambulansçı yok, bir şey yok. Bu kez de efendim ee, ambulans yok, bir şey yok. Bu kez de Çocuk orada sabahleyin can veriyor. Sabah ambulans geliyor ama e, şahsın öldüğünü orada görüyorlar. Can Derdi hikayesini ve Liluçi, e, pardon neydi o hikayemizin adı? Lilu Ançu hikayesini atladık. Can Derdi hikayesi e, balık tutarken adam e, balıkların suyun kovanın içerisinde nasıl kıvrandıklarını görüyor, acıyor ve yeniden denize bırakıyor. Sanırsam İstanbul'da geçen bir hikayeydi. Liliançu hikayesi ise yurt dışında geçen, uzak doğuda geçen bir hikaye idi. Savaş durumunu anlatıyordu. Ee, babasını yanlışlıkla düşman zannedip öldüren, sonra da kafasını bozan, e, kendisi de insanlar tarafından ölü olarak bulunan Lilu Ançu, zavallı Lilu Ançu'dan bahseden bir hikayeydi. Yani hikayeler bu şekildeydi. Anadolu'yu, İstanbul'u, Anadolu insanını e, anlatan hikayelerdi. Böyle gazetelerde yazan haberlere benzeyen hikayelerdi. Zaten Necmi Onur da bir gazeteci olduğu için e, böyle belki de e, o mesleğin içerisinde olduğu için hayatta gördüğümüz böyle enteresan olayları, değişik olayları hikayeci, sıkmayan, kısa dört beş sayfalık hikayeler e, şeklinde e, hazırlayıp bize sunmuş. Keyifle okuduk. E, zaten hikaye yüz on sekiz sayfa, hikaye kitabı bu, öykü kitabı ve kitapta oldukça hacmi de küçük bir kitap. Efendim, hoş bir kitap, tasarımı da güzel. Yeniden basılırsa eğer, bu bin dokuz yüz altmış dört baskısı, yine bu şekilde aynı basımla basmalarını e, arzu ederiz bizler. İnşallah sizler de okursunuz, keyif alırsınız. Necmi Onur okumaya devam edeceğiz. Necmi Onur keyifle okunan bir yazar, sıkmayan bir yazar. Ee, bundan sonra da mesela yine okuyacağımız kitaplardan bir tanesi de, bunu da ben çok yeni keşfettim, bu yazarımızı da buraya koyayım. Bunu okuyacağım şimdi. Bekir Yıldız. Daha önce hiç tanımazdım. Urfalı bir yazarmış. Sosyo gerçeklikler şeklinde anlatıyor. Hikayeleri yine Necmi Onur'un hikayeleri gibi sıkmıyor. Efendice, güzelce Urfa dolaylarının hikayelerini bol bol dinleyeceğiz e, Sayın Bekir Yıldız'dan. E, Bekir Yıldız da vefat etmiş yazarlarımızdan sanıyorum bin dokuz yüz doksan sekiz yılında. Evet. E, şimdilik böyle. Hoşça kalın. Yeni bir edebiyat bültenine daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.